Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle yeni çıkan değiş tokuş cipslerimizi deneyeceğiz. Şimdi bu Doritos'la ketçaplı Ruffles'ın karışımıymış. Bunu A101'den böyle marketlerden alabilirsiniz. Şimdi açalım cipsimizi. Evet. İçini göstereyim. Şöyle. Yine bu böyle Doritos'un şeklinde üçgen. Şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar. Bu daha çok ketçapta dağılmış böyle. Doritos'un sadece şekli gibi bu. Böyle ketçapı fazla sadece. Şimdi ama tadı bayağı güzelmiş. Yani daha iyi olmasını <laughs> beklerdim. Doritos güzel bir cips zaten. O yüzden yani buna puanım 10'da 6 falan. Evet. Dediğim gibi bunu A101'den ya da BİM'den böyle yerlerden alabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.